Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Allah'a kulluğa mani olan şirk çeşitlerinden birisi de, velev ki bir kısmında da olsa Allah'ın kesin emrini reddederek Allah'tan başkasının koymuş olduğu kanunları, hükümleri kabul etmek ve o hükümler önünde mahkeme olunmayı hiçbir cebir, şiddet olmadığı halde gönül rızasıyla kabul etmek, mecbur kalmadığı halde Allah'ın kanunlarından başka bir kanuna, muhakemeye müracaat etmektir. Değerli kardeşlerim, hiç şüphesiz bazen Müslümanlar gayrimüslimlerin yaşadığı ya da Darül Harp'te yaşayabilirler. Orada canlarını, mallarını, nesillerini korumak için işleri yargıya düşebilir. Orada İslam hükümleri, kanunları geçerli olmadığına göre hakkını korumak için mecburen oranın mahkemelerine müracaat edecektir. Veya Darül İslam'da olsa bile Müslümanlar Allah'ın şeriatını kabul etmekle beraber sulh yoluyla bir başka Müslümanı aralarında hakim, hakem tayin ederek onun hükmüne başvurabilirler. Gönül rızasıyla bunu kabullenebilirler. Hiç şüphesiz ki burada karşılıklı gönül rızası ve hak ve hukukun bağışlanması vardır. Asla ve kat'a Allah'ın kanunlarının reddedilmesi yoktur. Değerli kardeşler, Allah Celle Celaluhu açıkça "Ela lehul halku vel amr", yaratmak Allah'a aittir, emretmek, buyruk vermek de şunu yapın bunu yapmayın diye helal haram koymak, yasak kanun koymak da Allah'ın hakkıdır. Allah'a has bir iş. Araf suresi 54. ayeti kerimeyi okuduk. Rabbimiz katında biricik din İslam'dır. İnne dine indallah el İslam. İslam sadece bir inanç, ibadet değil, aynı zamanda hukuktur, kanundur, helal haramdır, muamelattır, ahlak olduğu kadar da. İslam'dan başkasını din olarak, din yani hayatı düzene koyan, mutlu kılan insanları kanunlardır. Din yaşama biçimi, hayat tarzıdır yani. İşte İslam'dan başka bir hayat tarzı, bir yaşama biçimi, bir kanunlar manzumesini Allah kabul etmiyor.
Ve men yebtagi gayral İslam'ı dinen felen yukbele minhu. Kim İslam'dan başka bir din edinmek isterse Allah ondan onu kabul etmez. Ve men yebtagi gayrel İslam'ı dinen, din, yaşama biçimi, hayat tarzı, gidişat, kanun, helal, haram, inançla beraber, ahlakla beraber İslam'dan başkasını isterse Allah kabul etmez ondan bunu. Kendisine itaat edilmek üzere peygamberler gönderilmiştir. Ve mâ erselnâ min rasûlin illa ve mâ erselnâ min rasûlin illa en yutâ'a biiznillah. Biz peygamberleri ancak kendilerine Allah'ın izniyle itaat olunsun diye gönderdik. Peygamberimiz var ama biz ona itaat etmiyoruz, yolundan gitmiyoruz. Ha var ha yoktur o zaman. Varlığına ne hikmeti kalır o zaman? Hikaye olsun diye değil ki Allah Celle Celaluhu. Onlar lider olarak, önder olarak arkalarından gidilsin, izlerinden gidilsin, yollarından gidilsin. Yaşadıkları hayat, hayat olarak yaşansın diye onları göndermiştir. Yüce Rabbimiz yine Casiye Suresi 18 ve 19. ayetlerde şöyle buyuruyor. Bismillah. Sümme cealnâke, sonra biz seni kıldık, yarattık ala şeriatı minel emir, işlerden bir şeriat üzere. Yani hiç şüphesiz Allah Celle Celaluhu ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem ve oradan ta Nuh, İbrahim, Musa, İsa bütün peygamberlere bir şeriat, bir din göndermişti. Bunların arkasından peygamberimize de aynı din, İslam dinine zaman ve zeminin şartları geliştiği için daha mütekamil, daha olgun bir şekliyle gönderdi. Yani din nimetini peygamberimiz de tamamladı. Fettebiha, sen ona ittiba et diyor. Seni bir şeriat üzere kıldık, sen ona uy. Ve la tettebi ehvâ ellezîne lâ ya'lemûn, bilmeyenlerin hevalarına, kendi düşüncelerine, indiği görüşlerine, keyiflerine uyma diyor. Şimdi yeryüzünde iki tane hayat tarzı var. Manzume, inanç, hukuk, ahlak, ibadet. İki tane. Birisi Allah'ın indirdiği vahiy, Kur'an'la Peygamberimizin yaşayarak, uygulayarak gösterdiği İslam, diğerisi de bunun dışındaki insanların kendi kafalarından, kendi görüşlerinden, bilgi ve tecrübelerinin hülasası olarak ortaya koydukları din ve hayat tarzı, yaşama biçimi kanunlardır, hayatın ilkeleridir. Sen vahye ittiba et, seni üzerinde kıldığımız şeriata, kanunlara uy, o cahillerin, bilmezlerin hevalarına uyma diyor Allah Celle Celaluhu. İnnehum, hiç şüphesiz ki onlar len yuğnu anke minallahi şey'a. Allah'tan sana hiçbir şeye sahip değiller. Yani işte ben böyle yaparsam beni ezerler, beni yok ederler, beni öldürürler, bana zarar verirler. İşte iktisadi, sosyal bir kısım sıkıntılara sokarlar. Hiç korkma bunlardan. İnnehum len yuğnu anke minallahi şey'a. Allah senin yanındadır. Allah senin ihtiyaçlarını karşılıyor. Ne yapabilir onlar? Ne zarar verebilirler sana? Verseler de hayatta bir imtihan, Allah'ın izniyle seni sınamak için, denemek için gelen imtihan. Bir kısım sıkıntılar olur ya. Ve inne zalimine ba'duhum evliyâ ba'd. Bu zalimlerin bir kısmı bir kısmının dostu ve destekçileridir. Ama asla sizin dostunuz olmaz siz Müslüman kaldıkça. Vallahu veliyyül muttakin. Ama Allah muttakilerin, inanan ve salih amel işleyen, sorumluluğunu bilen ahlaklı Müslümanların velisidir, yarıdır, yardımcısıdır, dostudur yani. Hoşça kalın ve selam değerli kardeşlerim.